Gala Yaşam ve Aktivite Merkezi'nde yapılan AK Parti İl Danışma Kurulu toplantısına Genel Başkan Yardımcıları Ahmet Edip Uğur, Süleyman Soylu, MYK üyesi Bursa Milletvekili İsmet Su, Balıkesir Milletvekilleri Cemal Öztaylan, Ali Aydınlıoğlu, Tülay Babuşçu, eski milletvekilleri, eski il başkanları, eski belediye başkanları, mevcut ilçe başkanları, AK Parti'ye diğer partilerden katılacak olanlar ve çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın daha önce okuduğu bir şiir kendi sesinden dinlendi.
Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.
İl Başkanı Mahmut Poyrazlı bir hoş geldiniz ve teşekkür konuşması yaptı.
AK Parti Balıkesir İl Başkanlığı'nın bu İl Danışma Meclisi toplantısı ve katılım töreninde böylesine güzel bir atmosferde sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu vesileyle içtenlikle hoş geldiniz diyor, sizlere yürekten teşekkür ediyorum.
AK Parti Balıkesir Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Edip Uğur da kürsüye gelerek uzun bir konuşma yaptı.
Süleyman Soylu Bey'le birlikte Numan Kurtulmuş kardeşimiz de iştirak edeceklerdi. Ancak yine Numan Bey'in hocası Profesör Doktor Turan Yazgan Beyefendinin vefatı dolayısıyla cenazeye iştirak edeceğinden katılamadı bu bizim il danışma meclisi toplantımıza. AK Parti milletimizin desteği, sizlerin desteğiyle her seçimde oyunu artırarak bugünlere geldik. Meclisin duvarında hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. İşte bunu gerçekleştirmek için siyaset yaptılar ama maalesef darbelerle, ihtilallerle, darbe teşebbüsleriyle ve vesayet ile her zaman yolları kesildi. İşte buradaki bütün geçmişte Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi, Demokrat Parti, Has Parti, Saadet Partisi, Refah Partisi hepsinde görev yapan arkadaşların amacı milleti iktidar yapmak. İktidar yaptıkları partilerini, hükümetleri muktedir hale getirmek. Ama buna fırsat vermediler. İşte AK Parti milletin iktidar olduğu, iktidar olan partilerin de muktedir olduğunu ispat etti.